Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, araştırmacı gazeteci Süleyman Duran bugün Gaziantep ili Oğuzeli ilçesi Çaybeyi Mahallesi Muhtarı Metin Deve ile mahalleye dönüşen köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri ve muhtarların genel sorunları hakkında röportaj yapacağız. Muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim Süleyman Bey. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederiz. Muhtarım, ya, röportaj yapmış olduğumuz 10. Mahalle zannedersem en genç muhtarlardan bir tanesiniz. Yapmış olduğumuz röportajların içerisinde.
Aşağı yukarı. Evet.
Yaş kaç efendim?
35.
35. Seçimlerde karşınızda kaç aday çıktı efendim?
Seçimlerde seçim öncesi çıktı. İki tane adayımız vardı. Son anda çekildiler. Çekişme olmasın dedik. Huzur içinde geçsin dedik.
Evet.
Sıkıntı olmasın. Huzur içinde yaşamamız için karar aldık. Dedik aramızda dönsün diye.
Aday çıkmadı mı?
Adaysız seçime girdim.
Evet.
Adaysız seçime girdim. Oy kullanmaya gelmediler. Tabii gittik sonra barışı sağladık.
Evet.
Problem yok şu anda, sükût içindeyiz.
Ya birlik, beraberlik kazanmış burada sayın izleyiciler.
Evet, şükür problemimiz öyle bir şeyimiz yok. Ama önümüzdeki seçimde ne olur onu da Allah bilir.
Evet. Biz buradan araştırmacı gazeteci olarak bu Oğuzeli Barak Ovası diyoruz. Birçok mahallede seçim yapılmamış sayın izleyiciler. Halk birlik ve beraberlik içerisinde bir aday belirlemiş. Çünkü bu mahalle köydü, mahalle oldu. Bu kendi sizin mahalleniz. Yani Ahmet muhtar olmuş, Hasan olmuş, Metin olmuş. Fark eder mi?
Evet. Yok.
Önemli olan eksik olan hizmetlerin yapılması için halkın da muhtarlara destek olmasını istiyoruz. Değil mi efendim?
İlla ki. İlla ki.
Yani güzel, burada en azından bir birlik olmuş.
Evet.
İstişare etmişsiniz değil mi efendim?
Evet.
Halkın fikirlerini almışsınız.
Evet.
Genç bir arkadaşımız genç, genç yaşta elini taşın altına koymuş. Şimdi biz hangi hizmetler yapılmış, hangi hizmetler yapılmamış Metin muhtarımıza soracağız. Çünkü neden? Bu mahallenin ilk mahalle muhtarı oldu. Tüm şehir yasasıyla köylerin tüzel kişilikleri kapatıldı. Mahalle muhtarı oldu.
Evet.
Mahallenin ilk muhtarı Metin Deve arkadaşımız seçildi. Köy iken hangi hizmetler yapıldı efendim bu mahallemize?
Şimdi Süleyman Bey şöyle bir şey söyleyeyim.
Evet.
Daha önce köy kanunu vardı. Mahalle kanunu değildi.
Evet.
Hem belediyeden yoksundu, hem yasalardan yoksundu.
Evet.
Şu anda mahalleye geçtiğimiz ufak tefek çalışmalarımız var. Yok değil. Daha öncesi özel idare bakıyordu. Özel idarenin yaptıkları millete yetmiydi. Eksik kalıyordu. Artı hatır gönül gözetiyorlardı. Özel idare hatır gönül gözetiydi. Nasıl gözetiydi? Ya zenginin işi dönüyordu, fukaranın işi dönmüyordu.
Evet.
Altyapıya yatırım yapıyordu. Yapılan altyapıya yatırımlar düzgün bir şey yapılmıyordu.
Çalışmadım düzgün.
Düzgün çalışmadı değil, düzgün yapılmadı. Yani ileriye gözetleyip de bu mahalle olacak yarınki gün. Atıyorum TEDAŞ getirip şuraya bir direk dikiydi. Demiydi bura mahalle olur, şöyle yap, planlı yapalım demiydi. Hep plansız yapılaşma.
Evet.
Millet kafasına göre tarlaya ev yapıyor. Millet kafasına göre elektrik çekiyor. Millet kafasına göre tesisat çekiyor. Hata çok. Temelden bir hata var.
Evet.
Temelden bir hata var. Bugün bunları düzeltmek için gayret sarf edeyim, edik. Edik ama yetişmiyor. Nasıl yetişmiyor? Ne KASKİ yetişebiliyor. Yeni mahalleye geçti. Ne TEDAŞ yetişebiliyor.
Evet.
Ne belediye yetişebiliyor.
Bugün ben
11 ayda hiç hizmet aldınız mı efendim?
11 ayda aldığımız hizmet ufak tefek kum hizmeti aldık. Oğuzeli Belediyesi sağ olsun yardımcı oldu. Antep Belediyesi kilit taşı yapacağız dedi. Mezarlıkları çevireceğiz dedi.
Evet.
Eksik parke taşları kanalizasyonu tamamlayacağız dedi. Ha bunlar bir günde olmuyor. Zamanla olacak şeyler. Uğraşılacak şeyler. Ama ben şöyle bir şey söyleyeyim. Antep'teki insanın statüsünden köydeki çalışan, tarlada çalışan bir işçinin statüsünün aynısı olması lazım.
Evet.
Orada oy verene, burada oy verene ayırt etmemek lazım. Ya oradaki insana milyarlarca dolar harcanıyor, park yapılıyor, milyarlarca dolar harcanıyor, konut yapılıyor.
Evet.
Ha köyde konut olur mu? Ben öyle bir şey tabii etmiyorum. Ama ileriye dönük olursa daha iyi olur. 1000 tane köye elektrik vereceğine, kanalizasyon, kilit taşı, parke döşeceğine, atıyorum bir köy yeri seçip de milleti oraya toparlasa daha düzgün bir şey olur.
Evet.
Ama ileriye dönüyor, birdenbire olmaz.
Evet sayın izleyiciler, araştırmacı gazeteci olarak işte görüyorsunuz genç arkadaşlarımızın fikirleri çok güzel. Yani toplu köylerin olmasını istiyor arkadaşımız. Yani altyapısı, üst yapısı tamamıyla bitmiş değil mi efendim?
Evet.
Yani şimdi Türkiye'de iki yerde bu TOKİ öyle köy konut yaptı. Bir tanesi Sivas'ta denk geldi.
Evet.
Bir de unuttum hangi il olduğunu. Olabilir. Bu güzel hem altyapısı üst yapısıyla birlikte yapılırsa devletin yükü de hafifler değil mi efendim?
Evet. İlla ki, illa ki.
Şimdi bu Oğuzeli ilçesinde sayın izleyiciler 12 hane, 13 hane, 15 hane, 20 hane, 25 hane, en fazla 30 hane, 50 haneye gördük. Nüfus az. Değil mi efendim?
Evet, evet.
Devletimiz buraya ayrı ayrı işte altyapı, üst yapı, şu bu hizmetleri yapıyor. Oysa ki işte bu köyler toplu bir yerde birleştirilirse değil mi efendim?
Daha güzel olur.
İnsanların yaşam standartları iyileştirilirse insanların hem ekim alanı çoğalır değil mi efendim?
Daha güzel olur. İlla ki. Tarım arazileri ölmez.
Ekim, tarım arazileri ölmez. Burada da yetkileri bu konuda köy kentler oluşturmaya teşvik edilmesini istiyoruz.
Yani TEDAŞ atıyorum burada herkes tarlasının içine ev yapmış. Herkes özür. Eski kanunda oydu. Şu anda gidip de tarım arazisine ev yapamıyor.
Evet.
Adam gitmiş tarla almış. Antep'ten gelmiş tarla almış. Köyden 1000 metre uzağa ev yapmış.
Ev yapmış, elektrik istiyor.
Ve oraya elektrik gidiyor, oraya su gidiyor, oraya yol gidiyor, kum gidiyor, oraya telefon gidiyor. Yazık değil mi yani bu kadar masraf?
Evet. Yazık tabi.
Darmadağın. Bunların hepsi bir arada olsa bunların parkı da olur, bunların konutu da olur, bunların hastanesi olur, bunların okulu olur.
Her şey olur.
Bunlardan çok yoksun kalıyor.
Evet.
Hep dağınıklar. Bu neyden? Plansız yapılaşmadan. Daha önce bu köylerde imar olsaydı, plan olsaydı, düzen olsaydı bu şekilde olmazdı.
Evet. İmar olmamasından değil mi? İmar.
Ha bundan sonra yapılacak şeyler nedir? Bundan sonrasında benim istediğim şey devletin de bir el atıp planlı yapılaşma.
Evet, planlı yapılaşma istiyor muhtarımız.
Planlı yapılaşma.
Sayın izleyiciler. Bu mahallemiz kaç obadan oluşuyordu? Şimdi oralar sokak oldu efendim.
Toplamda 7 mezraydık. Biz 2 mezramız muhtarlıklarını ayırdılar.
Evet.
Muhtarlık aldıklarını muhtarlıklarını ayırdılar. Biz şu anda 5 mezrayız.
Kaç hane toplamda tamamı efendim?
Toplamda aşağı yukarı 170-180 haneyiz biz. Nüfusumuz 450.
Nüfusumuz ne kadar?
İşte 220 falan seçmenimiz var.
Evet. Sayın izleyiciler, yapmış olduğum röportajlar içerisinde en büyük mahalle nüfusa sahip mahalle muhtarımızla röportaj yapıyoruz. Tabii işte Mezra diyor arkadaşımız, kimisi oba diyor. Bunlar şimdi önceden şu yeni şeye göre sokak oldu. Doğru mu efendim?
Ya sokak da denmez.
Sokak isimleri verildi.
Sokak da denmez. Aslında sokak da denmez.
Mahalle, tek mahalle olduk. Oralar nasıl adlandıracağız?
Adam gitmiş misal olarak köy burası. 1000 metre ileriye bir tane ev yapmış. Oraya sokak mı denir? Oraya mezra mı denir? Oraya o kişinin evi mi denir? Onu da bilmiyorum. Yani ona sözlük onu da bilemiyorum.
Evet, ne diyeceğimizi de bilmiyoruz diyor.
Yani nereden tarla almışsa adam oraya götürmüş ev yapmış.
Evet.
Yani belediye, devlet onu nasıl yapar? Oraya nasıl bir sokak adı verir? Oraya nasıl bir isim verir? Onu da bilmiyorum.
Evet.
Onu da bilmiyorum.
Evet. Evet Muhammed Bey, bir şu hindiyi bir gösterebilir miyiz? Kubarmış, kubarmış diyoruz değil mi buna? Şöyle bir gösterelim.
Kabarmış.
Bak görüyorsunuz. Bunu ne olarak yapıyor muhtarım?
Abi bunu misafir geldi kes diyor.
Misafir geldi kes diyor.
Ha, misafir geldi beni kes diyor. Akşam hazırla diyor.
Evet.
<laughs>
Teşekkür ediyoruz muhtarımıza.
Ben teşekkür ederim abi.
Hindi bize ikram eden Mehmet Bozgeyik arkadaşımıza da çok teşekkür ediyoruz. Bizi çok güzel ağırladı, misafir etti. İşte görüyorsunuz sayın izleyiciler. Muhtarımız da ne diyor? Misafir geldi beni kes diyor. Değil mi efendim?
Kes, kes diyor abi.
Evet.
<laughs> Mobil yok.
Yörenin insanı işte böyle misafirperver sayın izleyiciler. Türkiye'deki tüm vatandaşlarımızı biz araştırmacı gazeteci olarak bu Barak yöresine davet ediyoruz. Değil mi? Barak türküleri de çok güzel.
Vallahi gelenin başının üstünde yeri var ama Barak'ı gezmeden Antep'i doğuyu görmüş sayılmaz ya.
Evet, değil mi efendim?
Herkese vatanı şirindir ama Barak Ovası her zaman sazıyla, sözüyle, sofrasıyla, insanın güler yüzüyle her zaman için bir başkaydır.
Bir başka. Evet.
Ancak gelip görüp tatmak lazım. Hala geleneğimiz, göreneğimiz bizim Barak kültürü bitmedi ya.
Evet.
Odası olsun, mızrası olsun
Barak kültürü bitmedi sayın izleyiciler. Doğru söylüyor arkadaşımız.
bitmedi.
Burada yani hiç kültürde bir yozlaşma olmamış. Örf, adane,
Adetlerimiz hala aynı sürekli gidiyor abi.
evet. Geleneklerimiz devam ediyor burada sayın izleyiciler.
İlla ki.
Yani hindiden dolayı biraz <laughs> kafamız karıştı. Evet. Bayağı kubardı. Bir de tavus kuşunu çekmiştim. Ben dünyaya böyle seyrettirdim. Onu da size şimdi açabilirim. Dünyada insanlarımız tavus kuşunun gösterisini seyrettiler. Burada aynı şekil sistemde kanatlarını açarak aslında bir gösteri sunuyor bize. Değil mi?
Evet.
Evet. Muhtarım, altyapının hangi yüzde kaçı yapılmış? 5 mezradan oluştuğu için.
Süleyman abi şu anda bizim yapımız %10 civarında ya.
%10'u yapılmış altyapının.
Altyapının %10'u.
Çok düşük yani en büyük.
Yani şu şekilde söyleyeyim, %10 demek de şu şekilde söyleyeyim. Emsal teşkil edecek işler yapıldı. Emsal teşkil yapacak işler dediğim şu şekilde söyleyeyim.
Evet.
Atıyorum eski muhtarımız burada gözetledi. Kendi hep şahsına çekti.
Evet. Kendi oturduğu.
Kendi şahsına çekti. Dışarıdan görüntüyle. Belki o adamın açısından doğru Kendine göre doğrudur.
Evet.
Ama milletin dışarıdan göründüğü şahsına çekti.
Evet, biz hizmetin eşit yapılmasını istiyoruz.
Ha, eşit yapılmıyor.
Eşit yapılmasını istiyoruz.
Ben kendi şahsım misal olarak şimdi köylere kum getirdik.
Evet.
Evlerin önünü kumladık. Ağaç getirdik, fidan dağıttık.
Evet.
Büyükşehir Belediyesi sağ olsun yardımcı oluyor. Oğuzeli Belediyesi sağ olsun yardımcı oluyor. Allah razı olsun. Buradan teşekkürlerimi sunuyorum kendilerine. Emsal teşkil etmeden bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ha, bu da belediyelerimize diyor ki biz buraya geldik.
Evet.
Gidecek değiliz diyor. Bu bir günde olmaz. Bu zamana yayacağız peyderpey.
Evet. Evet.
Bu sene 1 metrekare yaptımsa geç sene 1 metrekare, öbür sene 1 metrekare.
Evet.
Oradan sıkıştırma yapamıyoruz bir. İkincisi şunu söylemek isteyeyim. Mahalle kanununa geçtiğimiz için darmadağın, evler darmadağın. Yani belediye de burada hizmet vermeye zorlanıyor. Nasıl zorlanıyor? Ben geçen gün şeye gittim. Büyükşehir'e bir dilekçe verdim. Dedim Çaybeyi köyünün mezarlık itina duvarlarının tel örgü çekilmesi.
Evet.
Çamlandırılması, işte musalla taşı, ağacıydı, beton bloğuydu yapılmasını istedim.
Bunlar yapılması gereken hizmetler zaten.
Ha, ben burada insan adama dedim ki ne bizim dedim 8 tane mezarlığımız var dedim. Adam benim gözümün içine bakıyor. Nasıl 8 tane mezarlığım var dedi bana ya. Dedim Çaybeyi 5 mezradan oluşuyor.
Evet.
5 metreden oluşuyor. Her köy 2 amca uşağı, yani amca çocukları, ikişer tane mezarlıkları var.
Evet. Evet.
Toplamda 8 mezar ediyor bu. 8 tane mezarlık ediyor.
Evet. Evet sayın izleyiciler, yani burada şaşırılmaması lazım değil mi efendim?
Yani burada hizmet almak için zorlanıyor. Adam görmeden bana diyor Çaybeyi tek diyor. Ya Çaybeyi tek ama sonuçta 5 mezra. Yani görmeden orada karar verdi.
Evet sayın izleyiciler, Kahramanmaraş Dulkadiroğlu ilçesinde Karamanlı mahallesinde 17 oba, onlar da oba diyor, obadan oluşuyor. 17 tane de mezarlığı var yani bunlar doğal olan bir şeyler değil mi efendim?
Ha, burada sıkıntı oluyor.
Yani burada da 5 tane oba var, 8 tane mezarlığı olması normal sayın izleyiciler.
Evet. 8 tane mezarlık var.
Bunu biz Hatay yöresinde de görüyoruz. Mezarlıklar ayrı ayrı sülaleler, kabile kabile yapmışlar.
Evet. Evet. Ayrı ayrı.
Yani burada da aynı sistem yapılmış.
Evet.
Muhtarımızın izah ettiği şeye göre biz mezarlıklara gerekli özeni göstermez isek bizden sonra gelen nesil de göstermez değil mi efendim?
Evet. Evet. Doğrudur.
Şurada yeri gelmişken okumak istiyorum şiirimi sayın izleyiciler. Adem ile Havva'dan olduk hepimiz, bir avuç topraktık, savrulduk, sel olduk biz. Yaradana köle olduk, kul olduk biz. Temel varlığımız topraktır bizim. Bu dünyaya gelen her canlı hasgül gibi, zamanı dolan uçar gider kül gibi. Yoktur dünyada tatlı dil gibi, temel yasamız ahlaktır bizim. Mezar denen ebedi mekan, o mekanda sonsuza dek bakan her yanımız ortaktır bizim.
Doğrudur.
Dünyada adil olan bir şey varsa her canlı mutlak ölümü tatacak.
Tatacak. Tatacak.
Yani kaçarı, göçeri yok sayın izleyiciler. Mutlak bu dünyaya geldik, mutlak öbür dünyaya gideceğiz. Onun için gideceğimiz yer neresi?
İlla.
Mezarlıklar. Mezarlıklara gerekli bakım ve özeni gösterilmesini istiyoruz.
Ya ölüsü de sahip çıkmayan dirisi de sahip çıkmaz mı? Başta ölülerimize sahip çıkacak.
Evet. Evet.
Evet muhtarım, köy konağı muhtarlık odası var mı?
Yok.
Yok.
Köy konağı muhtarlık odamız yoktur. Ben kendi şahsıma köy konağı istemiyorum. Öyle bir şey istemiyorum. Biz toplamda 5 mezra olduğumuz için ben buradan yetkililer duyarlarsa eğer ki sesimi ufak çaplı bir konteyner artı bir gönderi bayrak direği.
Evet. Evet.
Bizim en üst mertebemiz Cumhurbaşkanlığı, Türkiye'mizin temsilcisi, liderimiz bu sıfat olması lazım.
Evet.
Ona bir 150 oda yapılmış. Burada söylenti oluyor işte şu kadar oda yapıldı. Ya bırakın 2000 tane odası olsun, 2000 tane uçağı olsun.
Evet.
O adam bir siması olsun, bir yere gittiği kadar bir değeri olsun ya.
Evet. Evet. Evet.
Bir koruması olsun. Bugün Amerika'dan ben kötü müyüm ya?
Evet, kötü değiliz tabii.
Yunanistan'dan öbüründen kötü müyüm? Bana bir sima lazımsa, bir temsilciyse benim arabam da olması lazım. Bilgisayarım da, telefonum da, korumam da olması lazım. Ben oraya tek başıma bir yere gittiğim zaman değerim ayrı olur. Ama 10 tane adam arkamda gelirse daha ayrı olur.
Evet. Evet.
Bir insan bir yere gelirse bir insanların sırtına basarak alkışlarla gelir.
Evet, ağaçlarıyla gürler değil mi efendim?
Durduk yer, tabii canım durduğu yerde gelemez. Halkıyla gelir.
Evet.
Gerisiyle gelir.
Sayın izleyiciler, muhtar arkadaşımız 5 ayrı mezradan oluştuğu için mahallenin mutlaka konteyner verilmesini istiyor. Artı bir tane bayrak direği ve bayrak istiyor. Biz bunu yetkililere buradan sesini duyuruyoruz. Sayın Fatma Şahin'e bunu basit bir şey, muhtarlar isteyen muhtarlarımıza konteyneri vererek bir bayrak direği ve bayrak verebilir, dikebilir değil mi efendim?
Ya şunu da söylemek istiyorum ben. Atıyorum ben burada muhtarım, mezradayım.
Evet.
Burada bir bayrak direğim olmuş olsa buradan geçen bir insan Türkü de olur, turisti de olur, yolcusu da olur, yabancısı da olur.
Evet.
Burada bir bayrak direği gördüğü zaman burada devletin bir kurumudur.
Evet.
Ben gideyim buradan bir ihtiyaç sağlayayım der yani. Bir insan başı dara düştüğü zaman nereye gider?
Müracaat edeyim der. Başına bir şey gelsin de değil mi efendim?
Devletin bir kurumuna, devletin bir kurumuna gider der ben böyle böyle dardayım.
Devletin kurumuna gider, evet.
Ama benim burada bir bayrak direğim yoktur, bir konteynerim yoktur.
Evet.
Yani muhtar sıfası yoktur.
Evet.
Büyükşehir Belediyesi olarak levha verdi. Çaybeyi Mahalle Muhtarlığı diye. Ben levhayı nereye asacağıma şaşırdım. Getirip odamın önüne açsam olmuyor.
Evet çünkü
Yolun üzerine açsam 5 mezrayız olmuyor.
evet olmaz.
Bir de bak şimdi köylerde de bir örf adetimiz var. Ben o bayrağı şeyi buraya açmış olsam mesela levhayı buraya görgüsüz bayrak asmıştırlar. Levha asmışlar.
Evet.
Hani eskiden beri bir şey yok ya.
Evet.
Muhtarların değeri yok. Muhtarların hiçbir değeri yok. Nasıl değeri yok? Ya bir bilgisayarım yoktur.
Muhtarların değeri var. Muhtarların değerini de Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan gösteriyor. Ona da çok teşekkür ediyoruz. Muhtarlarımıza 3. toplantısını yaptı. İşte güzel de bir sistem. Muhtarlarımız artık hangi resmi daireye, kaymakamlık olsun, valilik olsun, ilçe belediyesi, büyükşehir belediyesi nereye dilekçe vermişse onları İçişleri Bakanlığı takip sistem formu oluşturuyor. Oradan takip edecek.
Vallahi Süleyman Bey ben şöyle bir şey söyleyeyim. Ben iki burada kendimi acındırmak değil de benim aldığım 850 lira maaş şu anda 900 lira falan oldu diyorlar. Almadım.
Evet.
Oğuzeli Antep bana 50 kilometre. Oğuzeli 30 kilometre.
Evet. Evet.
Ben aylık net bunu 20 sefer Oğuzeli Antep gidip geliyorum.
Evet.
Ya toplantısı oluyor, eksik oluyor, evrak oluyor. Bir evrak için Oğuzeli'ne gitmek zorundayım.
Evet.
Vatandaşa hizmet.
açısından. Adamın arabası yoktur. Buradan dolmuşa binmiş gitmiş. O adamı tekrar buraya yoramayayım. Mecburen gitmek zorundayım.
Evet. Evet.
Yani aylık net birden 750 lira benim yakıt masrafım var. Ben zaten on aradım yoktur. Maaş aradım yoktur. Ben SSK primi yatırılmıyor.
SSK primleri de yatırılmıyor. Doğru mu efendim?
Ben önceden tarım sigortasıydı. Ben 260 lira yatırıyordum. Takır takır yatırıyordum.
Evet.
Bugün muhtar oldum, aylık 400 lira, 410, 400 küsür şu anda yatıramıyorum.
400 lira yatırıyorsunuz. Evet.
Niye? Çünkü yetiştiremeyim.
Yetiştiremiyor.
Bana 850 bırak, cebimden de 850 lira harcayayım.
Evet. Evet sayın izleyiciler.
Yani buna bir hiç yoktan sigortamızın yatması.
Evet. Muhtarların, evet, muhtarlarımızın genel isteklerinden bir tanesi de SSK primlerinin devlet tarafından yatırılmasını istiyor.
Sigortamızın yatmasını istiyorum. En azından. Kızıma da bekliyorum.
Biz de buradan Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'na sesleniyoruz. İşte genç muhtarımız SSK primlerimiz devlet tarafından yatırılmalı diyor. Biz de bunu muhtarlarımızı Türkiye'de Muhtarlar Sesi Gazetesi olarak destekliyoruz. Bu kanunun da torba kanun yasasına girerek kanunlaşmasını istiyoruz.
Şunu da söyleyeyim ben Süleyman Bey, buradan yetkililere yine sesleneyim.
Değil mi?
Benim bir tane burada kulübem olsa, bir tane bilgisayarım olsa, bir internet sistemi olsa köyde yapılan işlerin hepsini devletin namında yayınlarım.
Evet. Evet, değil mi?
Eksiklerimi yazar atarım. Ben burada ne karşıdan cevap alabileyim ne karşıya cevap vereyim. Bir dilekçe için ben buradan Antep'e gideyim.
Evet. Muhtarlarımıza mutlaka muhtarlık odası, muhtarımız konteyner istiyor. Konteyner isteyenlere konteyner verilmesini istiyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fatma Şahin'in de muhtarlarımıza bir bilgisayar vermesini istiyoruz. İnternet 3G'den alabiliyoruz şimdi. Birçok yerde hat olmadığı söyledi arkadaşlar.
Evet, hat yok.
Sabit hat. Bu Barak Ovası'nda da sayın izleyiciler çok dalgalanma var şebekede. Bir bakıyorsun full çekiyor, bir bakıyorsun bir çıt var, bir bakıyorsun yok. Yani bu Barak Ovası'nın hemen hemen bütün mahallelerine uğradık, gezdik. İzlenimlerimiz bu yönde. Buradaki baz istasyonlarının biz güçlendirilmesini istiyoruz. Değil mi muhtarım?
Evet, evet.
Evet. Yani şimdi 4G'ye geçeceğiz diyor yetkililer.
Orada sıkıntımız çok. Evet.
3G'ye çekmiyor.
3G çekmiyor ki 4G'ye geçiyor.
3G'ye çekmeye de 4G'ye geçsek ne olur yani? 2G'den alıyoruz şu anda burada sayın izleyiciler. Buradan da yetkilileri Ulaştırma Bakanımız Sayın Lütfi Elvan'a da buradan sesinizi duyurmak istiyoruz. Bu Barak Ovası'nda, burası Suriye sınırında olan bir yer değil mi efendim?
Evet.
Buranın mutlaka iletişim sorununun çözüme kavuşturulmasını istiyoruz. Birkaç mahalle muhtarı arkadaşımız sabit internet hatlarının gelmesini istedi. Siz istiyor musunuz efendim?
Artı, evet, artı burada şunu da söyleyeyim Süleyman Bey, bizim bölge sınır bölgesi. Suriye'ye yakınız.
Evet.
Aşırı derecede mülteci akını var.
Evet. Evet.
Geceleri yol üzeri. Buradan Suriye milyonlarca Suriyeli geçiyor.
Evet.
Hırsız da geliyor, hırlısı da geliyor. Ne olduğu belirsiz insanlar geliyor.
Evet.
Bunlara geçen gün ben belediyenin toplantısında da söyledim. Belirli yerlere kamera konması.
MOBESE kamerası konmasını istiyoruz.
Bunların mobese kamerayla izlenmesi. Biz sınır bölgesindeyiz.
Evet.
Yani can güvenliğimiz, mal güvenliğimiz sıfır.
Evet.
Ben burada bir tane Suriyeli vurmuş olsam akşam geldi adam atıyorum traktörüm orada duruyor.
Evet. Alıp götürse.
Orada duruyor. Alıp götürse ben o adam burada olsam suçlu olacağım.
Evet. Yani mutlaka MOBESE güvenlik açısından konmasını istiyoruz. Deve Höyüğü Mahallesini ziyaret ettik. Sıfır, sıfır noktasında sayın izleyiciler. Hemen köyün yani evlerin hemen şu evi baz alacak olursak hemen arkasında hendek açılmış.
Bir güvenlik yok. Evet.
Yani bu vatandaşlarımız aynı zamanda sınırı bekliyorlar. Değil mi efendim?
Doğrudur.
Mutlaka biz MOBESE kamerasının bu her mahalleye dönüşen köyün giriş ve çıkışına kaç tane giriş çıkışı varsa köyün merkezi yerlerinde de evet konmasını istiyoruz.
En az en az en az göbeklere, merkezlere, ana arterlere.
İlk olarak da gündeme getiren Metin Deve arkadaşımızı da bu konudan dolayı tebrik ediyorum. İşte ne diyoruz biz her zaman genç arkadaşlarımız bu muhtarlık da gönül işi olmasına rağmen işte güzel fikirleri var.
Teşekkür ederim.
Yani oturmuş olduğumuz bölgenin de sorunlarını dile getirmemiz lazım. Değil mi efendim?
Doğrudur.
Yani birçok vatandaşımızın aracı çalınarak Suriye tarafına geçtiğini belirtiyorlar.
Doğrudur.
Burada bizim tanıdıklarımızın da oldu. Yani bize de bu konuda çok şeyler geldi. O nedenle biz mutlaka MOBESE kameralarının konmasını istiyoruz. Değil mi efendim?
Artımız olur, eksimiz olmaz Süleyman Bey.
Evet. Başka ekleyeceğimiz konu var mı muhtarım?
Artı Süleyman Bey şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer Sayın Fatma Şahin Başkanımıza yetişirse bu konuşmamız, beni bir dinlerse şu şekilde söyleyeyim.
Evet.
Bizim burada binlerce dönüm arazimiz var.
Evet.
Boşta.
Evet.
Mera arazisi denmiş.
Mera mı?
Mera arazisi deniyor.
Toplulaştırma yapıldı mı efendim?
Toplulaştırma bir kısımda yapıldı, bir kısımda yapılmadı. Atıyorum mehilli arazi diyelim. Üst tarafı dağ.
Evet.
Üst tarafı da adam burada tarlası var. Her sefer bir iki total ağzı söküyor buradan.
Evet.
Her sefer bir iki total ağzı tapulu değil ha.
Evet.
Orayı ne yapıyor? Ağaçlandırıyor. İleriki zamanda tapusunu alıyor.
Evet.
Bunların sahiplendirip çamlandırılması, ağaçlandırılması.
İstiyorsunuz.
Evet.
Meraları.
Ağaçlandırılması. Bunlar niye vatandaşın eline geçiyor ki? Cüzi bir para ödüyor, adam orayı değerlendiriyor. Benim oraya 10 tane çamım ekilse, 20 tane çamım ekilse, orada güzel bir ormanım olur.
Evet.
Orada güzel bir temiz havam olur, oksijenim olur.
Evet. İnsanlar gider orada pikniği yapar.
Erozyonu önlemiş olurum.
Evet.
Ama buna talep yoktur. İkinci şartım, bizim Antep fıstığımız var. Yıllardan beri Avrupa ihracatı yapılıyor. Fakir fukaranın elinden ucuz ucuz alınıyor.
Evet.
Bunun bir patentini alıp sahiplense olmaz mı?
Olur.
Olur. Ama bunun sahibi yoktur. Artı dolmalık biberimiz var.
Var.
Antep biberi deni, dünyaca ünlü deni.
Antep deniyor. Evet.
Bunun bir tane patenti yoktur.
Evet.
Oğuzeli'nin narı var diyoruz. Oğuzeli'nin narı diyor, belediyemiz sahipleniyor.
Evet.
Amblemini yapıyor, broşunu yapıyor, kaymakamlık. Ya bunun patentini almak çok mu zor?
Zor değil.
Bunun fıstığın patenti alınsa, biberin patlıcanın patenti alınsa, bir kooperatif kurulsa, istihdam sağlansa daha güzel şeyler olur.
Evet. Sayın izleyiciler, kooperatiften bahsetti arkadaşımız.
Olmaz diye değil.
Yani vatandaşlarımızın üretmiş olduğu ürünlerin daha kalitesinin artması, daha rahat pazarlanması için kooperatiflerin ve birliklerin önemini birçok sayımızda dile getirdik.
Ama bir başı çeken lazım buna.
Genç arkadaşımız da bunu dile getirdi. Mutlaka kooperatifleşmemiz lazım. Üretmiş olduğumuz ürünlerin daha iyi fiyatlara satılması için, girdilerin azalması için, değil mi efendim?
İlla ki, illa ki bir araya gelmek lazım.
Evet, burada da yetkilileri göreve davet ediyoruz. İşte genç böyle muhtarlarımızın genç orijinal fikirlerini, ülke ekonomisine katkı sağlanacak fikirlerinin yetkililer tarafından desteklenmesini istiyoruz.
Buradan özellikle de Tarım Bakanlığı'na sesleneyim ben.
Ben bir çiftçi olarak Tarım Bakanlığı'ndan hiç memnun değilim.
Evet.
Nasıl hiç memnun değilim? Piyasada binlerce Çin malı ilaç var. Kuru yollu ilaç var.
Evet.
Babam 70 yaşında, atıyorum çiftçiliği bilmiyor. 100 dönüm arazisi var. Gidiyor diyor ki mercimeğimde karot var, şifon var diyor.
Evet. Evet.
Bana ilaç var diyor. Bayi burada bizi yıkıyor. Nasıl yıkıyor? Atıyorum Bayer'in ilacında 1 lira kar var. BASF'de 500 lira var. İsim vermeyeyim, başka bir ilaçta da 2 lira karı var.
Evet.
Dayı diyor bu senin işini gör, al bunu at diyor.
Evet.
Yani oradaki 2 liralık kara benim geleceğimi, çoluğumun çocuğumun kazancını, doğacak yetimlerin hakkını yiyor.
Evet. Evet.
Burada tarım sektörü ne yapıyor?
Evet.
Çöküyor. Çökme yapıyor. Bunu
Burada da ilçe tarıma çok görev düştüğünü ben belirtiyorum. Artı ziraat odalarının işte seçim yeni yaşanmış burada.
evet, doğru.
Doğru mu efendim? Ziraat odalarının çiftçilerimizi bilinçlendirmesini istiyoruz. Bilgilendirmesini istiyoruz. Her mahallede, şimdi köy her ne kadar mahallede olsa sayın izleyiciler, burası vatandaşlarımız köy diyor değil mi efendim?
Evet.
Yani halkımızın, çiftçilerimizin mutlaka ziraat odaları, ilçe tarımlar tarafından toplantılar yapılarak burada hangi ürün daha iyi yetiştirilir, hangi tohum kullanılmalı, hangi ilaç, hangi gübre kullanılması konusunda bilgilendirilmesini istiyoruz.
Yani İsrail'e bağımlılığımız bitsin.
Toplantılar yapılmasını istiyoruz değil mi efendim? Yani ziraat odası ve ilçe tarımın yani vatandaşımıza yararlı olan bir işler yapmasını istiyoruz artık değil mi efendim?
Evet. Yani Tarım Bakanlığı biraz daha üstünde durursa biz İsrail'den tohum niye alıp kendimiz üretemiyoruz muyuz ya?
Evet.
Bizim bu kadar tarlamız var, arazimiz var.
Evet. Yani mutlaka üretiriz.
Bizim Türk insanındaki akıl kimsede yoktur. İsterse yapılır.
Evet.
Yapılmayacak diye bir şey yoktur.
Evet.
İmkan verilmesini isteyeyim. Misal bizim bu bölgede buğday, mısır, buğday, mısır. Millet kolay kazanca alışmış.
Evet.
Bu bölgeye getiren, tohum getiren bir tane baba yiğit yoktur. Bir tanesi bir tohum getirse yine bir tohum.
Evet.
Ekilir ekilmez diye değil. Bizim burada bahçecilik sıfır.
Hiç bahçecilik yok, evet.
Bahçecilik yok. Sadece fıstık var.
Evet.
Ama denenmiş mi denenmemiş. Bir ara şeye gittim Süleyman abi. Bu Kapteyab'ın bir gezisi vardı. Ona katıldım.
Evet.
Bursa'da Yalova'ya gittik. Palara fidancılık var.
Evet.
Oranın müdürü grup nereden dedi? 45-50 kişi Antep, Adıyaman, Urfa.
Evet.
Adam Antep'te de görev yapmış.
Evet.
Dedim Antep'ten bahsedeyim dedi. Antep'ten dedi Mehmet abi bana telefon açıyor dedi.
Evet.
La hey ne konuşma böyle Anteplerin konuşması.
Evet. Evet.
İşte bana 50 tane kiraz salla paranı salayım. Ya dayıcım diyeyim benim elimde 147 çeşit kiraz var diyeyim. Ben sana hangisini göndereyim diyeyim.
Evet.
Ya sen sal diyeyim ben paranı gönderirim diyeyim. Ben diyeyim Mehmet amcama buradan 50 tane karma kiraz yapayım diye göndereyim diyeyim.
Evet.
Tarlası eğimli mi, mehilli mi, kirli mi, kireçli mi, bayır mı, güneşe mi bakıyor, kıbleye mi bakıyor?
Bilmiyoruz dedi. Evet. Toprak analizleri mutlaka yapılmalı sayın izleyiciler.
Ha, onu bilmiyorum ben diye ben buradan 50 tane yapayım diye göndereyim diye. Mehmet dayım orada ekiydi. İkinci sene güveriydi, üçüncü sene 3 tane vuruyor, dördüncü sene malın kökü gidiyordu. Ondan sonra beliydi, la Süleyman, la kiraz ekmeyin ha burada olmuyor.
Kuruyor. Evet. Evet.
Bu yanlış.
Evet. Evet.
Çiftçilerimiz burada yanlış. Ya burada doğru yönlerinde tarım danışmanlıkları parayı alıyorlar.
Evet.
Kişi başı 500 liraya alıyor. Bir iş yaptıkları yok.
Evet.
Hava.
Evet sayın izleyiciler, Barak Ovası'nda Yapmış olduğumuz en güzel röportajlarından bir tanesini yaptık. Yani bütün bölgeyi ilgilendiren, vatandaşlarımızı, çiftçilerimizi ilgilendiren konulara değindik. Gaziantep Oğuzeli ilçesi Çaybeyi Mahallesi genç muhtarımız Metin Deve'nin fikirlerinin yetkililer tarafından dikkate alınmasını istiyoruz ve kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Son bir isteğim kaldı Süleyman abi.
Evet.
Eğer Fatma Şahin Hanım buradan duyuyorsa Sayın Başkanımız, Antep'teki insanımıza milyarlarca dolar harcanıp park yapılıyor. Bizim köylerde, büyük köylerde bir tane ağacı olmayan insanlarımız var. Oturamıyorlar. Yaşlılarımız var, içeriden dışarı çıkamıyorlar. Çocuklarımız var. Oynamaya ne bir ağaçları var, ne bir taşları var.
Evet.
Bunların ufak çaplı köylere çok ufak çaplı parklar yapılmasını, çocukların oynamasını, insanların hiç yoktan bir ağacı olmayan, evdeki olmayan insanların gidip o parkta köyün müsait yerinde oturup bir temiz hava alması.
Evet. Evet. Sayın izleyiciler, araştırmacı gazeteci olarak daha önceki sloganımız şehirde yaşayan çocuğun ne hakkı varsa köydeki çocuğun da aynı hakka sahip olduğunu belirtiyorduk. Ancak burası da mahalle oldu. Biz mutlaka Fatma Şahin Belediye Başkanımız tarafından mahalleye dönüşen köylere çocuk parkı projesi başlatmasını istiyoruz. Eğer başlatırsa da bizi çağırırsa memnun oluruz. Bunu da biz tüm dünyaya duyururuz. Metin arkadaşımıza tekrar teşekkür ediyorum. Çocuk parkı projesi başlatmasını beklediğimizi belirtmek istiyorum.
Ben teşekkür ederim abi.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim abi.